Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle memleketime gidiyoruz. Evet, uzun yani bu da oldu sonunda. Güney Marmara modunda Yalova'ya gidiyoruz. Ben Yalovalıyım. Yalova'ya gidiyoruz ve şöyle söyleyeyim, ben normalde İzmit üzerinden veya gemiyle Yalova'ya giderdim. İlk defa bu köprü üzerinden gideceğim. Yani şöyle söyleyeyim, gerçek hayatta Yalova'ya giderken ya gemiden giderim ya da İzmit etrafından dolanaraktan giderim. Ama şu anki şartlardan dolayı köprüden gideceğim ve ilk defa bu köprüden geçeceğim. Yani gerçek hayatta geçmek nasip olmadı. Orhan Gazi Köprüsü'nden, pardon, Osman Gazi Köprüsü'nden yanlış söylüyorum. Düşünün yani o derece adını bile bilmiyorum. İlk defa bu oyun sayesinde geçeceğim. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yalova'nın her tarafına gezeceğiz, göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi hep beraber başlayalım arkadaşlar. Bu arada tırımızda bu çok cix. Her zamanki gibi bu sefer Mercedes kullanmaya karar verdim ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu mutluluğa ulaşmama yaklaşık 358 kilometre var. Hiç gitmedim, daha ilk defa gideceğim. Dün akşam Gebze'ye kadar oynadım. Gebze'yi gezdim. Bugün Yalova'ya gideceğim ve bu heyecanımı sizinle yaşamak istiyorum. İnşallah güzel bir video olur. Çok heyecanlıyım gerçekten. İçim pır pır atıyor. Niye böyle oluyor ben de anlamıyorum ama işte insan o kadar mesela kaç yıldan beri ETS oynuyorsunuz. Hep böyle İngiltere'ymiş, Hollanda'ymış, Amsterdam'mış, Rotterdam'mış gidiyorsunuz. Hani benim hiç aklıma gelmezdi Yalova yapıp da Yalova'ya gideceğim yani. Ve bunu da görmüş olmam, şimdi bunu da tatmış olmam insana ayrı bir his veriyor. Bunu oyun oynayanlar bilir. Şimdi İstanbul haritası ile ilgili konuşacağım. İstanbul haritası da çok güzel olmuştu. Ama daha ben o videoyu daha o map'i daha yeni oynadım. Yani daha önceden daha yeni oynadığım için çekmedim videosunu. Ama bu map daha yeni geldi ve şöyle söyleyeyim, beni çok heyecanlandırdı. Tek hayıflandığım bir nokta var. Keşke İzmit'te olsaymış. İzmit'te yapsalarmış keşke. Kocaeli falan yapsalarmış. Ama aldığım duyumlara göre ilerleyen zamanlarda Gölcük'ü yapacaklarmış. Ve Bandırma, Balıkesir bu tarafları da yapacaklarmış. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Bu köprüden ilk defa geçiyorum. Uzaktan hep görmüşümdür. Hiç yakından gitmek nasip olmadı. Yani içinden geçmek arabayla nasip olmadı. Oyunda geçiyorum. Gerçekten beni şu an bambaşka bir duygular içerisindeyim. Yani görmediğim, bilmediğim yol ama uzaktan gördüm köprüyü. Hiç geçmek nasip olmadı. Hep gemiyle gittim.
Bakalım şimdi göreceğiz arkadaşlar. Beni en çok tabii ki de Yalova çok heyecanlandırıyor. Şöyle bir bakalım. Gerçekten adamlar çok güzel yapmışlar. Yani İstanbul haritasını çok beğendim. Gebze'yi mesela gezdim. Gebze'yi de çok beğendim. Güney Marmara modu ile ilgili tek söyleyebileceğim, pardon, İstanbul haritası ile ilgili modu ile ilgili söyleyebileceğim tek şey var. Avrupa yakasını çok detaylı yapmışlar ki ben hani çoğu yeri çok güzel yapmışlar. Ama Anadolu yakasını birazcık detay anlamında Avrupa yakasına göre biraz daha düşük yapmışlar. Ben bunu gördüm. Ama bence onu da düzeltecekler ve şu iki modu da birleştirirlerse eğer gerçekten, yani İstanbul moduyla Güney Marmara modunu birleştirirlerse o zaman tadından yenmez. Ki öyle bir ihtimal de varmış herhalde. Evet, Yalova yoluna gidiyoruz. Yalova, Altınova, Çiftlikköy, Yalova, Kocaeli.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani Altınova'ya girmiyorum arkadaşlar. Direkt trans olarak Yalova'ya gidiyorum.
Sağ çıkışı
Dün de gidecektim ama dün işte geç saatte bu modu kurdum. Ve rahat video çekemeyeceğim için şu an biraz daha ev müsait olduğu için bu videoyu çekiyorum. İnşallah gerçekten güzel yapmışlardır ki ben güzel yaptıklarına da eminim, inanıyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İnşallah bakalım hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Buralar Altınova'nın o tarafları.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, Çiftlikköy, Yalova, Bursa yoluna girdik. Yalova'mıza gidiyoruz. Memleketime gidiyorum. Şimdi Orhan Gazi'ye giden iki tane yol var. Aynen. Bir tanesi bizim köyün içinden geçen yol. Diğeri de üst taraftan, yani yeni yoldan gidiliyor. Ama iki türlü de kendi köyümün tabelasını görme ihtimalim var.
Düz ilerleyin.
İki haritada evet. Bak buraları mesela, buraları dört yol ağzı olaraktan geçiyor. Yalova'nın dört yol ağzı olaraktan geçiyor. Buraları yapmışlar. Buraları yapmışlar. Bak Tavşanlı. Çiftlikköy şimdi. Çiftlikköy tabelası görebiliriz ileride belki. Bursa, Çiftlikköy. Bakın Çiftlikköy. Buradan da İdo zaten İstanbul'a gidiyor. Burası Topçular diye geçiyor. Burada az sıra beklemiyorduk zamanında. Ya yavrum ey, İstanbul'a giderken. O zamanlarda bir, şimdi ben normalde tur yolla gidip geliyorum. Evet, insanlar memleketine uçakla giderler, otobüsle giderler. Ben tur yolla gidiyorum. Yani böyle bir farklı bir durum da var. Şimdi uzun bir aradan sonra oyunda tırla da gidiyorum. Gerçekten. İleride mesela bisikletle de gitmeyi düşünüyorum. Belki onunla ilgili bir vlog da çekebilirim. Ama şu an işte bisikletimin birkaç sorunları var. Onları halledersem inşallah Ramazan'dan sonra gitme gibi bir düşüncem var. Onunla, ama tabii gemiyle geçeceğim. Yani öyle uzun yol gidemem. Çünkü hem o kadar ne bende güç var ne bisikletim o kadar da iyi açıkçası.
Şu an evet Çiftlikköy tarafına doğru yaklaşıyoruz. Bakalım. Yalova, Bursa, Silivriler. Evet, Çiftlikköy'e geldik arkadaşlar. Evet, burası Çiftlikköy. Buralarda AVM vardı bir tane. Ne AVM'siydi ya? Adını unuttum şimdi. Özlü bir şeye AVM vardı. Şu an adını hatırlayamadım. Orayı biliyorum. Burayla ilgili. Orayı söyleyebilirim. Ayrıca burası zaten yazlık kesim. Burayı insanlar genelde. Yazlıklar ya burada Çiftlikköy tarafında olur ya Çınarcık'ta olur ya Esenköy'de olur. Ben oyunun ekran görüntülerinden, modun ekran görüntülerinden Çınarcık tabelasını gördüm ama Çınarcık'ın içine girilmiyor. Yani normalde de girilmiyordu. Çünkü tırlar, yani Çınarcık tatil beldesi olduğu için girilmiyordu. Ama burada büyük ihtimal yeni yoldan gideceğiz. O üst yoldan, ama orası da çok dar bir yol gerçekten. Eğer o yoldan gideceksek orası da çok dar bir yol. Şimdi mesela burası neymiş? Buraya bir girelim arkadaşlar. Buraya bir girelim.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Tamam, aransın. Evet. Bakın burada
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
seracılık yapılıyor. Şöyle sıfır kameramızdan da bakalım. Hah, Özdilek işte buydu ya. Aynen Özdilek. Şimdi aklıma Özlü bir şey demiştim. Aynen Özdilek AVM var. Bak burayı tam böyle tıpatıp yapmışlar yani gerçekten. Hele şu evler. Yani buraları abi tam yapmışlar ya vallahi. Ah ah duygulandım. Gözyaşım pıt, ben ne ara buraya geldim ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Neyse arkadaşlar. Buraları bir sıfır kamerasıyla gezdik. Yani buralarda çok içeri girecek bir alan da yok. O yüzden direkt buradan direkt şehir merkezine doğru gidelim. Allah'ım var ya tam yapmışlar ya. Abi vallahi helal olsun adamlara ya. Vallahi bak ellerine kollarına sağlık. İnşallah hani Rusya'nın şimdi haritası, geri kalan haritası çıkıyor. Büyük ihtimal Türkiye'nin de çıkacak. Ve Yalova, Yalova. Şöyle kornamıza basaraktan girelim. Burası askeri olması lazım. Yürüyen köşk. Aha yürüyen köşk. Aha da yürüyen köşk. Tamam tamam. Şimdi ben burayı bak, ben burayı hep uzaktan görüyordum abi. Ama şuraya keşke bir köşk yapsaymışsınız be ha. Buraya, bu bir de burası biraz daha uzakta kalıyor. Bu kadar çok yakın, yolun yakınında değil bu yürüyen köşk. Uzakta kalıyor burası.
Hızlı feribot, Çınarcık, bak Çınarcık tabelası. Abi keşke yapsaymışsınız ya. Hep yoldan geçerken görüyordum ama bir kere bile gitmek nasip olmadı. İnşallah bu yaz gideceğim bir aksilik olmazsa. Hep bir şeyler oluyor, gidemiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla hep uzaktan görüyordum geçerken. Şimdi bir de buradan gördüm ama keşke yapsalarmış köşkü.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Gerçekten çok isterdim yani. Evet, buradan şehir merkezine giriyoruz.
Sağa dönün.
Yalova şehir merkezi. Armutlu, tatil köyü bilenleriniz vardı. Zaten kimle konuşsam, kime Yalovalıyım desem direkt bana Armutlu köyünü söylerler.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İşte orayı biliyor musun, bizim orada yazdığımız var falan diye. Ve çoğu kişi der yani hani ilk defa Yalovalı birisiyle tanışıyorum falan.
Sağ çıkışı kullanın.
Ya kardeşim yani Yalovalıyız yani, tamam. Hani pek bir şey yok, normal insanız bizim de. İki kolumuz iki ayağımız var yani, mutant değiliz ama işte insanlar farklı görüyorlar. Bu modla ilgili ayrıca söylemek istediğim şey şu. İdo'yu çok güzel yapmışlar. Çok gerçekçi yapmışlar. Bakın. Şöyle dursun da bir dakika. Şöyle durduralım abi bir dakika. İdo'yu da çok gerçekçi yapmışlar hakikaten. Buradan direkt İstanbul'a, Yenikapı'ya gidiliyor. Ama tabi burada o alternatif yok. Şuradan gidelim. Devam edelim. Güzel Yalova'mıza devam edelim. Abi çok güzel. İnsan duygulanıyor ya. Memleketine gidince.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ve Yalova da normalde Türkiye'deki en küçük şehirdir Yalova. Ben burayın yapılmasını hiç beklemiyordum gerçekten.
Sola dönün.
Küçük bir şehir hani sonuçta. Bu kadar yapılmaz diye bekliyordum. Ama yapılıyormuş. Yani ben çok şaşırdım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Böyle Yalova'yı geziyoruz. Güzel güzel.
Sola dönün.
Tatlı tatlı, yavaş yavaş. Burası pazardı herhalde bildiğim kadarıyla. Burası aynen pazar olması lazım orası. Bir aksilik olmaz. Öyleydi. Bit pazarı diyorlar hatta oraya. Buradan yanlış yola dönmeyelim daha üst yola çıkacağız.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bursa Orhan Gazi yolu. Niye buradan dolandırıyor ki bizi?
Sola dönün.
Altınova Kocaeli hızlı feribot. Bir daha sola dönüyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Çınarcık yoluna girdik. Haydi Çınarcık'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Niye beni böyle dolandırdı bu? Bir dakika.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Çok yanlış yerlere gittim arkadaşlar. Evet. Çok farklı yerlere gittim. Bir an heyecana kapıldım ve çok farklı yerlere gittim. Şimdi buradan döneceğim.
Geç abicim geç. Oo abicim bir geç bir ya abi yapmayın şöyle. Bir görüyorsun beni de. Ya yapay zeka yapma ya. Şöyle şuraları şey yapmayın abi ya. Neyse. Memleketimde kaza da yaptım gençler. Bakın görüyorsunuz. Abi bu harita niye böyle saçmalıyor ya?
Tekrar hesaplanıyor.
Ha, benim buradan sağdan gitmem lazım. Beni döndürüp dolaştırdı ya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Buradan dönmem lazım benim.
Sola dönün.
Ne sola dönün, kafamı karıştırdı ya. Lan harita benim canımı sıkma. Buraya güzel güzel gelmişiz, köyümde geziyoruz, memleketimde. Sala sala gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuralarda ilerlerde Yalova Üniversitesi olması lazım. Yalova Üniversitesi'nde bakalım yapmışlar mı? Çok merak ediyorum. Yalova Üniversitesi'ni yapmışlar mı? Oraya bir bakalım arkadaşlar. Şu ileride olması lazım. Şimdi ölçeklendirme muhabbeti, buraya farklı bir ölçeklendirme getirmişler. 13'te 9 mu yanlış olmasın, öyle bir şeydi. Yalova Otogar. Şuralara da bir gidelim. Otogar'a da bir girelim. Yalova Otogar'ına.
Size yeni bir rota bulalım.
Atatürk Köşkü.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Evet, burası Atatürk Köşkü'ne gidiyor. Bakalım Atatürk Köşkü'nü yapmışlar mı ya? Bakalım mı? Yok. Yok. Orası yok. Şimdi şuradan dönelim abi.
Sola dönün.
Buradan dönersek, böyle gidersek buradan da sağ yapacağız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Dur dur.
Sağa dönün.
Bir geçiyorum, bir dur ya. Bir yol ver ya. Abi bu Yalova'nın sürücüleri böyle olamaz ya.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Vallahi bak. Beni kötü temsil ediyorlar burada ya. Beni kötü duruma düşürüyorlar.
Sağa dönün.
Burası fabrika. Fabrikalar burası. Aksa falan büyük ihtimal buralarda olabilir. Ama tabii buraya Aksa demezler. Başka bir şey derler. Oyun fabrikası anlamında. Bakalım.
İşte geliyor özel harekat.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hayır. Yol boştu arkadaşlar. O yüzden rahat döndüm. Sıkıntı yok. Şimdi burası Göbek. Göbek'ten döneceğiz.
Sola dönün.
Çıkışına geldik. Burası Yalova çıkışı. Burada küçük dinlenme yerleri vesaire var. Yalova şehri zaten öyle küçük bir şehir olduğu için çok daha öyle ayrıntı beklememek lazım. Ama ufak tefek belirli simgelerin yapılması tabii ki de çok güzel, çok hoş. Buradan Orhan Gazi Bursak, Soğucak, Paşakent yollarını görüyoruz ama gidilmiyor. Burada yine Çınarcık yolundan devam ediyoruz. Soğucak, Paşakent, Orhan Gazi Bursa yoluna devam ediyoruz. Burada Soğucak Paşakent yolu. İleriden bir dönüş var. Bakalım o dönüş nereye gidiyor? Bir bakalım. Ya var şu plakaları 77 yapsalarmış ya. Böyle 22 olmuyor yani. Gerçekten 22 olmuyor. Vallahi kendimi köye gidiyormuşum gibi hissettim ya. Adamlar bana o atmosferi, o havayı veriyorlar yani. Şimdi bakalım buradan tabelamız. Buradan nereye gidiyoruz? Güneyköy Termal Mesire Alanı. Biz Bursa yoluna girdik mi ya?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Allah Allah. Çınarcık tabelası kayboldu yine. Aynı Pendik tabelasındaki gibi kayboldu.
Sağa dönün.
Tüh, keşke oradan dönseydik. Buradan bir gidelim bakalım. Buradan bir yolumuz var. Oo, buradan 113 kilometre diyor. O kadar yol var mı buradan ya? Allah Allah. Çınarcık tabelası kayboldu. O eğer hala biz Yalova şeyindeysek ve Yalova'dan çıktıysak o yolu yapamamışlar. Ben söyleyeyim yani.
Bu kadar detaylı yapamamışlar ama hala Yalova içerisindeysek o zaman tamam. Ama dediğim gibi şu iki tane yol var. Bir yeni yol var, bir eski yol var. Bize büyük ihtimal yeni yoldan verecekler. Orası tek iki şeritli bir yoldu. Bu yol o kadar uzun mu ya? Ha, bir dönüş de var herhalde. Evet otobüs, ben seni geçiyorum, tamam mı kardeşim? Kusura bakma. Bunlar başka yerler abi. Buraya geçelim. Şimdi otobüs çok yavaş gidiyor gençler. Şimdi onu arkasına takılıp da videoyu daha da uzatmanın bir anlamı yok. O yüzden yani normal zaman olsa tabii ki de yine sollanabilir ama yerine göre. Evet, buraya gelmiş bulunmakta. Şimdi buradan çıktık. Burayı hallettik. Şimdi navigasyonu sıfırla diyoruz. Buradan ya biz gelmişiz. Aynen biz gelmişiz. Evet arkadaşlar, Yalova'ya geldik. Yalova'yı böyle yapmışlar. Tabii ki de olsun demek istediğim yerler vardı. Şuraya bir gidelim en son. Aynen buraya da bir gidelim. Ondan sonra zaten tamamdır.
İyi yolculuklar.
Buradan dönelim şimdi.
Sola dönün.
Bakalım o yol nereye gidiyor, bakalım. Buram buram memleket kokuyor ya. Buram buram memleket. Dey gidi dey.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bakalım buradan sağa nereye dönüyoruz? Orhan Gazi, Yalova, Mesire alanı.
Sağa dönün.
Ha, Mesire alanına gelmişiz. Mesire alanına da gidelim bakalım. Oo, burası dar yol ya, biraz dönmesi zor.
Sağa dönün.
Oo, burası bayağı güzel yapmışlar. Bak bak bak, toprağım burada bak. Buram buram toprak kokuyor bak. Buram buram toprak kokuyor. Abo, yola bak yola. Uuu, işte abi bak, Yalova'nın bir güzel yanı da şöyle topraklı yollar. Biz böyle yollarda az zeytinliğe gitmeliydik arabayla. Dey gidi dey.
Yolculuğumuz sona erdi.
Yani bir piknik yapalım bari burada. Ana oraya da bir yol var. Ana oraya da bir yol var. Dur bakayım oralar dönülüyor mu bir dakika. Dönülüyorsa bir oralara da gideceğim. Ondan sonra videoyu da kapatacağım arkadaşlar. Aha. Aha. Ana. Ana. Aa. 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 Gidiliyor. Hala gidiliyor. Hala gidiliyor. Buraya gizli yol yapmışlar. Bu yol nereye gidiyor? Ana. Ana. Ana.
Ha, burası denize gidiyor. Allah, yolu kaybettik, bir dakika. Abi bir dakika, o yol şey mi ya? Bu yoldan giriş var mı? Var. Buradan da giriş var. Buradan da gidiyoruz bir yerlere. Abi ben buralara gideceğim. Oy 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 oy, çok güzel taşlık yollar yapmışlar. Abo. Abo. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Lan gerçekte gitmedim, Yalova'dan gidemedim yerlerine oyunda gidiyorum ha. Çok güzel bir şey değil mi bu? Niye oyunda gidiyorum da gerçekte gidemiyorum, onu ben de anlamadım. Ana çok güzel yapmışlar abi. Vallahi elinize ayağınıza sağlık. Bakayım burada neler yazıyor. Burada neler yazıyor? Harita. Aa, bu haritacının isimleri yazıyor. Evet. Son kez şu isimleri de okuyarak teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Harita Kerem Arda. Harita planlama Kerem Arda, Yiğit Kaan. Model ve harita görselleri Yiğit Kaan. Tüm modeller Kerem Arda. Model konvertleri Kerem Arda, Artvin Kazancı. Emeği geçenler Onur Kul, Tahsin Mert, Kaplan, Yunuscan, Berke. Teşekkürler. Hakan Terzioğlu, Terzi pardon, Okan Yorga, Hasan Öfke, Emincan Yüksel. Hasan Öfke herhalde Simülasyon Türk'ün Simülasyon Türk olması lazım. Buradan tüm harita tasarımında bulunanlar, emeği geçen herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Daha da harita modları bekliyoruz. Şöyle tırıma da bakaraktan herkese arkadaşlar mutlu hafta sonları dilerim. Büyük ihtimal bu hafta sonu atacağım bu videoyu ama bakalım duruma göre. Kes, kopyala, yapıştır vesaire montaj yap. Hepinizi seviyorum. Sevgi dolusu kucaklarımı sunuyorum. Herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hadi ben görüşürüz.